Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün nutkundan bir parça sunacağız. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. İkinci olarak tekrarına lüzum olmayan nedenlerden dolayı Meclis-i Mebusan'ın payitahttan başka bir yerde toplanması, içeride ve dışarıda türlü sakınca ve zararlar doğuracağından meclisin mutlaka İstanbul'da toplanması memleketin hayati menfaatleri icabındandır. Üçüncü olarak taşralarda Milli Teşkilat namına bazı kimseler tarafından hükümet işlerine müdahale vuku bulmakta olduğu devamlı bildirim ve ihbarlardan anlaşılmakta olmasıyla bu müdahalelerin acilen ve süratle önlenmesi elzemdir. Mevcut hükümet şu üç talebinde sabittir. Başka suretle işleri yürütmek imkanı yoktur. İmza Harbiye Nazırı Cemal. Cemal Paşa'nın bu bildirimine Seryaver Salih Bey tarafından açılacaktır kaydıyla verdiğimiz yanıtı aynen sunmak isterim. Sivas, beş Kasım bin dokuz yüz on dokuz. Harbiye Nazırı Cemal Paşa Hazretlerine. bir. Gayrimüslim unsurlar ile bu vatan ve bu millet için gayrimüslim unsurlardan daha zararlı olan bazı siyasi fırkaların seçimlere iştirak etmemelerini onların kasıtlı olarak yaydıkları sebeplere dayandırmak elbette doğru olamaz. Hristiyan unsurların daha milli teşkilatın ismi yokken seçimlere iştirak etmeyeceklerini ilan ettikleri malum değil midir? Yaygara koparan siyasi fırkalara gelince bunlar yalan söylüyorlar. Çünkü her tarafta seçimlere iştirak etmişlerdir. Ancak beşer onar kişiden ibaret olan bu fırkaların millet nezdinde bir mevkileri olmadığından ve millet bu defa İstanbul'daki politikacılardan değil, kendi sinesindeki öz vatandaşlardan mebuslarını seçmekte olduğundan kendilerinin başarılı olamayacaklarını anlayarak telaş ediyorlar. Buna karşı bizim elimizden ne gelebilir? Bu noktadaki hakikatte kabinenin tereddütlü bulunuşu şaşılacak şeydir. Bahsolunan baskı nerede, kimin tarafından ve nasıl vaki olmuştur? Lütfen izah buyurulmalıdır ki heyeti temsiliye görevini yapabilsin. Boş iddialara ehemmiyet atfederek telaşa düşmek caiz değildir.
iki. Toplanma mahalli hakkındaki görüşte hükümetin sebatında isabet veya isabetsizlik olduğunu zaman ve vakalar ispat edecektir. Bu konudaki son fikirlerimizin merkezlerden alınacak yanıtlar üzerine arz edileceğini bildirmiştik. üç. Milli Teşkilat namına hükümet işlerine nerede ve kimin tarafından müdahale edilmişse derhal bildirilmelidir ki icap eden muameleye girişmek mümkün olsun. Ancak İçişleri Bakanı Paşa Hazretlerinin şüphe götürmeyecek tarzdaki muamelelerine yüksek nazarı dikkatlerini çekmeye gerek görüyoruz efendim. İmza Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal. İçişleri Bakanı memlekete bir takım heyetler sevk etmeye kalkıştı. Bunlardan biri de Harbiye Nezareti eski müsteşarı Ahmet Fevzi Paşa adında bir zatın başkanlığında Temyiz Mahkemesi üyelerinden İlhami ve Fetva Emini Hasan Efendilerden meydana gelmekteydi. Heyeti temsiliyemiz delegesi olan Cemal Paşa bundan bizi haberdar etmemişti. beş Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihli bir şifreyle kendisinden bu heyetin gönderilme amacını sorduk ve bilhassa fetva emini ile Kamil Paşa kabinesi zamanında polis müdürü olan kişinin böyle bir heyetteki varlık sebeplerinin anlaşılamadığını zikrettik. Efendiler, Fuat Paşa'nın Ankara'da kolordusunun başında bulunmasını gerektiren sebepler tezahür etmeye başladı. Bu sebeplerin önemini dahilde ahalinin zehirlenmeye başlaması teşkil ediyordu. İç ve dış düşmanların müttefik mesaisi Ali Rıza Paşa kabinesi zamanında Ferit Paşa zamanındakinden daha çok fazla başarılı olmaya başlamıştı. Balıkesir bölgesinde Kazım Paşa cephe teşkiline ve duruma hakim olmaya çalışıyordu. Salihli ve Aydın cephelerindeki sevk ve idarenin askeri bir görüşe uydurulması icap ediyordu. Buraya az çok tanınmış bir askerin gitmesi lazımdı. Elimizde istifade edilebilir Konya'da bulunan Refet Paşa vardı. Konya'daki kolordunun başına Fahrettin Bey geçmiş bulunuyordu.
Dolayısıyla Aydın Kuvayi Milliye Kumandanlığı'nı üstlenmek üzere cepheye hareketini Refet Paşa'ya ve Ali Fuat Paşa'nın Ankara'ya dönmesini kendisine yazmıştık. Refet Paşa'nın Nazilli'ye ulaştığı anlaşıldıktan sonra da Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Riyasetine gelmiş olan Cevat Paşa'dan geçen harpte tecrübe görmüş genç Erkan-ı Harplerden seçilmiş dört beş subayın Nazilli'de Refet Paşa nezdine gönderilmesini rica ettim. Bu hususu Refet Paşa'ya da bildirdim. Efendiler, Nazilli'ye giden Refet Paşa, Demirci Mehmet Efe'den kumandayı almaya lüzum ve bunda bir fayda görmemiş veyahut kim bilir belki de kumandaya el koydurtulmamış. Demirci Efe'nin mahiyetinde Erkan-ı Harp gibi vazife yapmayı daha faydalı görmüş ve tercih etmiş. Refet Paşa bunu bize bildirdi. Yerel koşulları yakından görmüş olan bir kişinin kararını bozmak çoğunlukla zordur. Çünkü ya hakikaten Refet Paşa'nın gördüğü ve tercih ettiği gibi Efe'nin kumandasını devam ettirmekte ve ona yardımcı olmakta fayda vardı, yahut Refet Paşa o cephenin kumandasına herhangi bir sebepten dolayı el koyamıyordu. Her iki ihtimale göre de mutlaka kumandayı al diye emir vermek faydasız olurdu. Asıl garabet bundan sonra görüldü. Bir müddet sonra Refet Paşa Nazilli'den kayboldu. Birkaç gün sonra Balıkesir'de olduğunu, bir takım yabancı subaylarla münasebete girip girmemesini bizden sorması vesilesiyle anladık. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihinde verdiğimiz yanıtta Milli Teşkilat'a mensup olanların bilhassa heyeti temsiliyeye dahil üye tanınmış olmak haysiyetiyle kendisinin hiçbir suretle temasını arzu etmediğimizi bildirdik. Refet Paşa tekrar kayboldu. Nihayet bir gün Bursa'dan Refet imzalı kısa bir telgraf aldık. İstanbul üzerinden Bursa'ya geldim. Bu telgrafın bir türlü anlamını anlamıyordum. Refet Paşa'nın İstanbul ile ne münasebeti vardı? Bir de Nazilli, Balıkesir, Bursa yolu İstanbul'da mı geçer? Bu muammayı bir türlü halledemedim. Nihayet mesele anlaşıldı. Refet Paşa Nazilli'yi terk ettikten ve Balıkesir'de Kazım Paşa'ya uğradıktan sonra Bandırma'ya inmiş. Oradan da bir Fransız torpidosuyla İstanbul'a gitmiş. Orada bazı arkadaşlarıyla görüşmüş, ondan sonra Bursa'ya dönmüş.
Efendiler, bu muammayı hala halledemiyorum. Bunda beni mazur göreceğinizi ümit ederim. Refet Bey'in bir İngiliz gemisiyle Samsun'a gelen Selahattin Bey tarafından değiştirildiğini ve aynı gemiyle Refet Bey'in İstanbul'a dönmesi talep olunduğunu ve bunun üzerine gitmeyip istifa ettiği ve İstanbul hükümetinin benimle beraber kendisinin de yakalanarak İstanbul'a gönderilmemize tamimen emir verdiği malumunuzdur. Bu kadar çok malumatla bir meçhulü halledememek, cebir bilenlerce pek de mazur görülmese de benim bu noktada aciz gösterdiğimi itiraf ederim. Gerçi Ferit Paşa kabinesi yerine Ali Rıza Paşa kabinesi geçmişti. Fakat yeni kabinenin istihbarat ve icra vasıtalarının evvelkinin aynı olduğu malumunuzdur. Efendiler, Refet Paşa'nın bu hafif hareketi Aydın ve Salihli cephelerinde muntazam ordunun teşkiline kadar ciddi bir sevk ve idare tesis edilememesine sebep oldu. Diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşça kalın.